We, we don't have to worry about nothing.
Size merhaba arkadaşlar, ben Aygün. Bugün sizlerle birlikte bir dün demiştim mod tanıtımı videosundayız. Bilmem kaçıncı bölümündeyiz. Bakarım sonra. Şimdi hmm, girelim dünyamıza. Bunu yarattım mod tanıtımları için. Bu değil, pardon. Ama şimdi size göstereceğim olay şey olması lazım. Bu yüzden buraya girelim bir. Bir girelim içeri. Evet arkadaşlar. Şimdi burada biz bir survival alabilirsek ya da boş ver. Burada E yazıyor ya. E yazan yere tıklayın. Burada böyle bir menü çıkacak karşınıza. Bu ne diyeceksiniz? Şimdi koşma, görünmezlik ya da ne bileyim zıplama gibi efektler almak istiyorsanız bu mod tam size göre. List of effect diyorsunuz. Burada tüm efektlerin I D'leri çıkıyor. Mesela Speed birmiş. O zaman biz buraya bir yazdık. Ne kadar zaman sürmesini istiyorsanız. Ben sonsuz istiyorum. Buraya da ne kadar efeğin şiddetini şey yapıyorsunuz. Ee, ne yazsam buraya? Hmm, otuz yazayım hadi, otuz. Ay otuz. Apply effect dediğiniz an gördüğünüz gibi kırk dokuz dakikalık bir efekt geldi bize ama ben dakikayı yanlış yazdım herhalde. Neyse deneyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi acayip hızlıyız. Yani bayağı iyi bir şey. Bir de zıplama alalım. Ay. Bir dakika. Şunu kenara alayım şöyle. Bir de zıplama alalım. O kaçtı? Hmm, jump sekiz. Ay bir dakika. Bozduk ya, neyse. Hani doğru bozmamışız. Tamam. Buraya sekiz yazıyoruz. Yazabilirsek arkadaşlar. Hı. Buraya sekiz yazıyoruz. İstediğiniz bir sayı yazın. Buraya da kaç yazalım? on sekiz yazalım. Apply effect diyelim ve bakın. Gördüğünüz gibi süper bir mod. Tavsiye ediyorum. Ne kadar zaman varmış? O sonsuz. Tablet kasıyor resmen. O kadar güzel.
Buraya çıkamıyoruz ama. Ay bir dakika. Bak. Hop. Ya. Lan. Neyse arkadaşlar, modun kısacası böyle şeyi. Efe'yi kapatmak için ne yapacağınız? Dur bakalım, bilmiyorum. Buraya bir yazın. Apple Effect denince kapanıyor mu? Hayır. Maalesef bekleyeceksiniz. E, jump boost ne yapacağız? E, kaldı öyle. Ben onu düzeltmeye çalışacağım arkadaşlar. Yoksa bu böyle düzelmeyebilir. Bir daha bir deneyelim bakalım düzeltebileceğiz mi? Düzeltemiyoruz ya. Yeniliyor işte tam tersine. Ama ölürsek şey oluyor. Efektler gidiyor yani. Ölmemiz lazım. Ama kreatifde ölmek imkansız. Ama neyse arkadaşlar, kısacası böyle bir efekt daha yapalım hemen. Ne yapalım? Hmm. Görünmezlik yapalım. Kaçmış? on dörtmüş. Birin yanına dört koyalım. <laughs> Sonsuz sürsün. Böyle yaparsak ne olur? Şu an hiçbir fikrim yok var ya. E normal görünüyor işte. Ne, ne farkı var ki? Hala anlayamadım ha. Görünmezlik. Ay. Görünmezlik. Şimdi bir efekt daha yaptık. Hmm, bir dakika şuradan şöyle zıplayamadık. Neyse arkadaşlar, bu videodan yeter mi diyelim. Çünkü başka bir ayrıntısı yok bunun. Şöyle istediğiniz yere hızlıca gidebilirsiniz bu mod sayesinde, efektlerle. Güzel bir mod. Yani tavsiye ederim. Linki yakında koymaya başlayacağım. Bu, bu videoda da link koyamayacağım maalesef. Yani net mod çekmemi istiyorsanız alta yazın, ben çekmeye çalışırım. Yani istediğiniz modu yazarsınız yorumlara. Like atmayı unutmayın. Bugün bir, bir video gelir. Büyük bir ihtimal Hunger Games gelir. Yani ne diyeyim artık. Like atmayı unutmayın. Ve bay bay. Bir dakika. Bay bay.
We, we don't have to worry about nothing.